Öncelikle e, böyle bir sevgililik konusu şu bu istemiyorum, sadece öyle denk geldi gruplardan. Ne olduğuna bakmaya girdim. Hiçbir, hiçbir gruba bağlı olarak bir konuşmacı olarak gelmedim.
Denizciğim, lafını bölüyorum ama.
Sadece ilk baştan tanıdığınız ve şu an tanıdığınız insan olarak buradayım. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Şey, biz bu arada çoğunlukla şip desteklemiyoruz, onu da söyleyelim de.
Merhabalar.
Sonra yanlışlık olmasın.
Şip için söylemeyin. Genel olarak söylüyorum.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Of, çok gerici bir ortam. Aşırı gerildim. İşeceğim.
Evet. Dinliyorum.
Denizciğim bir şey soracağım ben sana.
Nasılsın?
<laughs> Ya Ayşegül kes sesini artık.
Ben
Arkadaşlar bu arada bir saniye Ceren. Tek tek sorarsanız daha güzel olur. Yani karışıklık olmaz, tamam mı? Ceren sen sor.
Şu an kayıtta olduğumuzun da farkına varın.
Tamamdır. Ee, Deniz nasılsın öncelikle, iyi misin?
Ee, yoğun.
Farkındayım. Sadece sana şunu söylemek istiyorum. Ee, çok zor süreçten geçtiğini farkındayız. Hepimiz farkındayız. Ben sadece diyorum ki sadece müziğe odaklan. Ve artık lütfen şarkı çıkar. Senden sadece bunu <laughs> istiyorum gerçekten. Yani bunu sana çok iyi geleceğini de düşünüyorum.
Valla şöyle söyleyeyim. E, attığım herhangi bir söz tweetinden bile e, bir milyon üç yüz tane anlam çıkarılıyor. Şarkı çıkarsam kim bilir ne olur.
Bunu çok düşündüğümü bilmeni isterim. İşinin zor olduğunu da biliyorum ama e, yani bu piyasaya bence lazımsın. Yani iyi yerlerde olacağını da düşünüyorum.
bir şey soracağım.
Ömer, Miray'ın sesini açar mısın? Miray bana
Cellat,
Ben sadece diyorum ki sadece müziğe odaklan. Ve artık lütfen şarkı çıkar. Senden sadece bunu <laughs> istiyorum gerçekten. Yani bunu sana çok iyi geleceğini de düşünüyorum.
Valla şöyle söyleyeyim. E, attığım herhangi bir söz tweetinden bile e, bir milyon üç yüz tane anlam çıkarılıyor. Şarkı çıkarsam kim bilir ne olur.
Bunu çok düşündüğümü bilmeni isterim. İşinin zor olduğunu da biliyorum ama e, yani bu piyasaya bence lazımsın. Yani iyi yerlerde olacağını da düşünüyorum.
Bir şey soracağım.
Ömer, Miray'ın sesini açar mısın? Miray bana
Cellat,
Miray da geldi, çok güzel.
yardırıyor şu an.
Cellat bir şey diyeceğim sana.
Hep kolpadasın Ece.
Allah için YouTube'a başla artık.
Alt tarafı iki tane tweet at.
Bir dakika Miray. YouTube'a başla, cover falan at lütfen. Bak sesin çok iyi, gerçekten çok iyi. Yani e, YouTube hani şimdi başlamak için tam zamanı.
Evet.
Geç kaldın hani şimdi tam zamanı, lütfen başla artık.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, normalde Antalya zamanından başlayarak e, çok soft, basit içerikler atıp e, para kazanmak olmadığı için amacım.
E, aslında amacım biraz daha daha da fazla büyüyor oynamak olduğu için aslında. Yani gidip e, çok basit içerikler atıp e, bugün karpuz patlatıyorum, işte bugün klozet kapağını açtım falan, hani e, içeriklerimin bu olmasını istemediğim için bu kadar seri ve e, basit içerikler atmak istemedim. E, açıkçası gecikmesinin ve e, bu kadar sonradan girilmesinin en büyük nedeninin bu olduğunu düşünüyorum. İstesem o zamandan cover videoları atıp zaten e, istediğim izlenmelere zaten ulaşacağımın farkındayım. Ve hala
Deniz, bir şey soracağım.
evet,
Anladım.
Hakkımda doğru bilinen yanlışlar videosu çekmeyi düşündün mü YouTube için?
e, hakkımda doğru bilinen yanlışlar.
Evet.
Yani e, sorular şu an zaten gözümün önünde.
Hı hı.
E, az çok da anlayabiliyorum ne olacağını. E, böyle bir videoyu yo yo anladım anladım.
Hayır, öyle değil. Milletten soru al demiyorum. Hani şey düşün.
Anladım anladım çocuğum. E, şey diyorsun. Diyorsun ki yani senin aklına mesela insanlar sana baba diyor. Sen insanlara baba diyorsun.
Heh.
Bunun gibi. Ya bunun farkındayım. Ya şunu mesela şunu düşünmek lazım. E, bu insan bu kadar şey yapıyor. Aslında yaptığı hareketler bu kadar aptalca olabilir mi diye düşünebiliyor insan. Mesela ya da şunu düşünebiliyorsun. Ben bir Twitter açıyorum. İşte hani afaki olarak söylüyorum. Burada kimseye e, yaşının küçük olduğu için. Ne bileyim D M kutusuna giriyorum. Ya of cellat sana şöyle yapacağım, sokacağım, sikeceğim ya, mor yarrak ya, of sok, sok, sok ya. Ben küfür ediyorum, anlamı koyayım ya dostum. Mesela bu e, hani şundan nefret ediyorum. İstediğim kadar akıcı ve istediğim kadar düzgün konuşabiliyorum ve ne kadar da e, diksiyonumu doğru kullanabileceğimin farkındayım zaten. Hani bunu e, bunu zaten yapmak çok da zor değil. Ama e, aslında yapılan her hareketin bir e, sebebi ve yapılan her şeyin bir sonucu var.
Onu da özür dilerim.
Senin yaptığın çoğu hareketi hem e, kendi has kitlen hem e, ship kitlen hem biz vesaire vesaire sürekli açıklamak zorunda kalıyoruz. Hani bu kadar açıklanmak seni besliyor olabilir ama hani bizim bu kadar açıklarken ki aslında motivasyonumuz şey, Deniz bazen düşünmeden konuşuyor.
Sen, sen yanlış, sen e, şurada yanlış düşünüyorsun. E, açıklamaya çalış.
Deniz bak sadede gel. Vallahi baklar kapatılsın mı?
Bu muydu yani konuşmanın devamı?
Evet, bu, bu soru bu, bu sorunun cevabını istiyorum.
Şöyle söyleyeyim bir tane.
Kapatılsın.
Ee, şimdi şöyle bir durum var.
E, atıyorum ki e, ben, benim asla amacım işte kendimi açıklatayım, kendimi şey yapayım, şöyle böyle değil. Ben e, bir TikTok'ta atılan bir diss videosunun altına bile girdiğim zaman e, az çok e, konunun nerede biteceğini bilebilen bir insanım yani. Mesela bir TikTok'ta atılan bir diss videosunun altına bile girdiğim zaman e, az çok e, konunun nerede biteceğini bilebilen bir insanım yani. Mesela işte o onun açıklığını söylüyor, o onun açıklığını söylüyor. Kim daha haklıysa onun e, kitlesi işte haklı çıkıyor, onun kitlesi büyüyor falan filan bilmem ne. Ama e, geçmişten bugüne baktığın zaman da işte son bir yıldan bugüne kadar baktığın zaman da e, kafamın çok dalgın olduğu dönemler sadece e, kendimi açıklayabilirdim. Fakat bundan yor- yorgundum yani. Bunu kendimi açıklayabilecek kadar yorgun hissediyordum kendimi, açıklamamak istiyordum kendimi. Ve hani sırf beni açıklasınlar diye de yapmadım. Ben sadece e, normal bir yayınımı yapıp kapatan, işte kendimi açıklayıp yayını kapatan bir insanım. Ama şöyle bir durum var. E, belirli bir seviyeye ulaşan insanlar kendi gibi davrandığı zaman e, kendi gibi davrandığı zaman bir saatten sonra olmuyor. Başkaları gibi davranman gerektiriyor sana bu. Yani ne kadar da gördüğünüz insanların aa bu işte bizim tanıdığımız insan gibi görmenizi pek de tavsiye etmem. Çünkü ilerleyen zamanlarda ben kimi savunmuşum, ben kimi açıklamışım gibi düşünebileceksiniz arkadaşlar. Bu da benim size bir bilgimdir.
Ender Sıddık'ın sesini açar mısın?
Deniz bir başladı, sonlandırdı da aslında çok akıcı da konuştu ama ben ne anlatmak istediğini tam olarak çözemedim.
Bir şey söyleyebilir miyim Deniz'in söylediğine karşılık? Ben çok sonradan e, buraya dahil olan bir insanım. E, ve Den- Deniz'in sana yüzüne de söyleyeyim. Yani bunu her yerde yazıyorum zaten. E, sen kalemi çok güçlü bir adamsın. Konuşurken sürekli biri bir şey der mi? Biri bir şey söyler
Bazı şeylerin ortada olduğunu düşünüyorum. Ya da ne bileyim bazı şeyleri hani artık e, bu konular hakkında konuşmanın pek bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden bazı şeyleri açıklama gereğinde bulunmuyorum ama sürekli yani şu anda çok taraf var, anladın mı? Eskiden e, aileler gene bu şekildeydi ama kimse kimseyle iletişim içinde değildi. Ben ne zaman e, WhatsApp gruplarımı açtığım zaman, e, bu arada buradaki çok az kişi bilir o asıl WhatsApp gruplarını. E, tam olarak dört yüz elliye yakın e, aktif WhatsApp grubumuz vardı. Tamamen dört bin beş yüz beş bin kişiden oluşan bir WhatsApp grubumuz vardı ve mesela şu an burada iki bin beş yüz kişi var.
Evet.
Biz dört bin kişiyle aynı anda bu iletişim içindeydik. E, ondan sonra insanlar kendi kurdukları üç beş grup bu e, yönlendirmeye başlayarak işte mesela atıyorum bunu kime öğrettiysek, ben mesela birkaç